Ya zaten bu 15 Temmuz darbesinden sonra en son, en üst makam kendisi söylemişti. Yani Allah'a şükür olsun ki böyle bir şey geçti elimize. Ondan sonra cadı avı başladı. Cadı avıyla beraber artık yani yolundan düz yürümeyen, onlardan olmayan herkes bir şekilde cadılaştırıldı. Cadılaştırılanlara da KHK tırnak içerisinde, kapsamı içerisinde mağdur ettiler. Benim birçok arkadaşım, birçok dostum bundan mağdur, hala da mağdur. Hiçbir yerde çalışamıyorlar. Öğretmen olmalarına rağmen, mühendis olmalarına rağmen hiçbir yerde çalışamıyorlar, hiçbir şey yapamıyorlar. Bu insanlar bir şekilde hayatlarını sürdürebilmek için, hayata dahil olabilmek için farklı kanallara başvurmak zorunda kalıyorlar. O eğitimci insanın, o yani akademisyen insanın düştüğü durumu gördükçe yani insan kan ağlıyor resmen. Umarım KHK'lılarla ilgili bir şeyler yapılır. Tabii şöyle, biz Türkiye'de şunu çok iyi biliyoruz ki seçim öncesi ve seçim sonrası çok <laughs> farklıdır yani. Dün hatta Can Dündar'ın bir şeyi vardı, bir konuşması vardı, dinledim. Çok hoşuma gitmişti. Yüzüklerin Efendisi'ne benzetmişti bu iktidarı ve iktidar aşkını. Yüzüğü kim takarsa, ne kadar iyi bir insan olursa olsun, ne kadar kendine hakim bir insan olursa olsun bir anda içindeki canavar çıkmaya başlıyor. Şimdi hal böyleyken biraz diyelim vaat edilenler, hani Millet İttifakı'nın vaat ettiği bir şey var. Geldiklerinde yeniden parlamenter sisteme döneceklerini. Fakat yeniden parlamenter sistem, yani gelen başkan her kimse, başkan veya başbakan neyse, yeniden buna gelecek mi bir? Geldikten sonra, yeniden parlamenter sisteme geldikten sonra, dağıldıktan sonra hala halihazırda iktidar olan parti tek başına yine iktidar olacak ve yine bütün bunlar yaşanacak. <laughs> Yani böyle bir çok tuhaf bir döngü var. Döngü bizi bekliyor. Umarım bir an önce milletçe hep bütün bunlardan kurtuluruz.
Kesinlikle var ve ben kesinlikle haklı. Kesinlikle bu şekilde olması lazım. İnsanların tekrar yargılanması ve eğer suçlu değilse de görevlerine iade edilmesi lazım.
Yani insanlar senelerdir işsiz ve bir anda işlerinin geri gelmesini bekleyerek yaşıyorlar.
Evet.
Yani zaten bu insanlar asgari ücret civarında maaş alan insanlar. Bir kenarda bir paraları yok ki zavallı.
Evet. Bir de bu insanların aileleri var. Bir de bunu bu şekilde düşünmek lazım. Yani sadece tek bu insanları cezalandırmıyorsun. Aileleri cezalandırıyorsun, insanları cezalandırıyorsun. Kesinlikle. Kesinlikle hak veriyorum.
Abi ben şöyle söyleyeyim. İşine gelmeyenleri çıkardılar. Herkesi FETÖ'cü yaptılar. O FETÖ'cü, bu FETÖ'cü, şu FETÖ'cü. İşine gelenleri aldılar. Sonra FETÖ'cü olmadığı kanıtlanıp yeniden işe aldılar. Ama göz önünde görünen FETÖ'cüleri görmediler. Alınanlar Ahmet atıldı, Mehmet atıldı. O onu ispiyon etti FETÖ'cü, bu bunu ispiyon etti. Ama baktığınız zaman FETÖ kim?
FETÖ kim yani? FETÖ diyorsun da kim? Önce bir dönüp kendilerine bakmaları lazım. Ondan sonra milleti yargılamaları lazım.
Öyle mağduriyet var zaten de. Mağduriyet zaten var. Ama siz buna inanıyor musunuz peki? Yani vatandaş buna kimse inanmaz. Yani Kılıçdaroğlu dese de kim derse de inanmıyor. Çünkü oraya gelen değişiyor. Oraya gelen hepsi değişiyor yani. Vatandaşa çok şey yapıyorlar ama o koltuk gelse o unutuyor. Dediği laflar unutuluyor. E şimdi gidiyorsun Aksaray'a gidiyorsun, buraya hep Suriyeli. Dükkanlar Suriyeli. Bütün her yer Suriyeliler ele almış yani.
Bazı konularda çoğunluğu düşünmek gerekiyor. Ben her zaman bu taraftayım. Yani eskiden tarihten, birazcık tarihle aram iyi olduğu için söylüyorum bunu. Tarihten bu yana toplumların çoğunluğunu kurtarmak için azınlıklar her zaman yok edilmeye mahkumdur. Bu savaşlarda da böyledir, işte kıtlıkta da böyledir, hastalıklarda da böyledir. Yani tabii ki gönül ister ki kimsenin mağdur olmasın, kimse bir şeylerden yoksun kalmasın ama bu olabilecek şeyler. Ben her zaman böyle düşünüyorum. Belli bir sistemin içine giriyorsan o sistemde yutulmaya mahkum kalabilirsin yani. O yüzden de bir şey diyemiyorum ama finalde her şeyin güzel olacağını düşünüyorum yani ne olursa olsun.
Mağduriyet mi? Son 15 senedir mağdur olmayan insan var mı acaba hükümet karşıtı olup? Çok üzgünüm ama öyle yani. Çıldıracağım yani, ben geçinemiyorum. Ben yeni havalimanındaki işimi bıraktım. Ben geçinemiyorum. Hani insanlar asgari maaşla nasıl geçinsin? Ben Kılıçdaroğlu'nu biraz artık harekete <laughs> çağırmak istiyorum. Çünkü ben Kılıçdaroğlu'nu son zamanlarda aşırı pasif buluyorum. Çok yetersiz. Bu hükümetin işine geliyor.
Şöyle bu İstanbul seçimlerinde de oldu. Birçok hani insan çıktığını öne sürdü. Veyahut bu zamana kadar şöyle bir durum var. Başta olan insanlara yakın insanlar haksız yere belki de, yani çok da gün almak istemiyorum ama nasıl geldiği belli olmadan çok yüksek makamlarda, çok güzel yerlerde kendilerine görev buldular. Eğer ki ortada bir mağdur olan insan varsa eminim başa kim gelirse ve birazcık da kalbinde sevgi varsa haklı olan haklının hakkını verecektir.